Ümmü Şerik, Mekke'de yaşayan, cesareti ve fedakarlığıyla tanınan bir sahabi kadındı. İslam'la şereflendikten sonra müşriklerin baskılarına aldırmadan İslam'ı yaymaya başladı. O, evini bir tebliğ merkezi haline getirdi ve İslam'ı anlatmak için büyük bir gayret gösterdi. Gizlice kadınlara ve gençlere İslam'ı öğretti. Birçok kişinin Müslüman olmasına vesile oldu. Ancak bu cesur daveti müşriklerin dikkatini çekti ve ağır işkencelere maruz kaldı. Güneşin altında susuz bırakıldı ama imanından asla vazgeçmedi. Allah'ın yardımıyla işkencelerden kurtuldu ve mücadelesine devam etti. Onun azmi, sabrı ve cesareti Müslüman kadınlar için büyük bir örnek teşkil etti. İman, en zorlu şartlarda bile yılmadan ayakta kalabilmektir. Ümmü Şerik biliyor muydunuz? Ümmü Şerik, müşriklerin işkencelerine rağmen asla geri adım atmadı ve İslam'ı yaymaya devam etti. Onun evi, Müslümanlar için bir eğitim ve sığınma merkezi oldu. Hayatı, Müslüman kadınlar için cesaretin ve fedakarlığın sembolü olmaya devam etmektedir.